Organ nakilleriyle hayata yeniden merhaba diyen çocuklar Darüşşafakalı basketbolcularla buluştular. Etkinliğin amacı organ bağışının önemi konusunda farkındalığı arttırmak.
Merhaba. Elif Azra, ben prensesim.
Elif Azra, Bulut, Busenaz, Ebrar. Organ nakliyle yeniden hayata tutunan çocuklardan sadece birkaçı. Onlar bugün kazandıkları zaferin ardından Darüşşafakalı basketbolcularla buluştu. Ortaya renkli görüntüler çıktı. Darüşşafaka basketbol takımının arşivinden çıkan zafer ve mücadele anlarının fotoğrafları sergide buluştu. Sosyal sorumluluk projesine dönüştürülen serginin amacı organ bağışı konusunda farkındalık yaratmak.
İki nakil birden oldu. 9 Ağustos'ta ilik nakli oldu. Her şey çok güzel olacak. Özellikle Elif Azra için. Çok zorlu süreçler geçirdik. Çok küçük olmasından dolayı önce ilik, sonra karaciğer. Çok yıprattı ikimizi de. Ama çok şükür iyiyiz. Daha iyi olacağız inşallah.
Organ bağışı oranları hala oldukça düşük.
Bir organ bağışı ve bir organ nakli hayata yeniden başlamak. Bağış oranımız oldukça düşük. Altyapımız çok iyi ama yeterli organ bağışımız yok. Çok bekleyen organ bekleyen hastamız var, çocuğumuz var. Bunlara katkıda bulunmak amacıyla böyle bir sosyal etkinlik düzenledik.
Basketbol sahalarında zafer kazananlar, bir diğer tarafta da hayata karşı zafer kazanan çocuklar. Basketbolcular ve organ bağışıyla yeniden hayata tutunan minikler bugün bir araya geldiler.
Organ bağışı da ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda burada bulunmamız hem küçüklerimiz için hem bizim için de çok önemli bir duygu. Onlar için tabii ki de hayati bir durum. Herkesin dikkate alması gereken bir...
Tanıyor muydun Selim abiyi?
Maçları izliyor musun?
Ben maçlarını izledim. Çok mutluyum.
Minikler basketbolcularla keyifli zaman geçirdi.
Zafere ulaşmak için hiçbir zaman vazgeçmemek ve onun için çok çalışmak gerekiyor. Onların başardığı şeyler bizim başardığımız şeylerden çok daha büyük, çok daha özel şeyler. Bugün de onların yanına geldiğimiz için, onların yanında olduğumuz için çok mutluyuz. Moral olabilirsek ne mutlu bize.